At otuz üç. At otuz üç direkt vuracaklar hazır. Şimdi bas abi üzerlerine. Bas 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 bas. Murat öldün amına koyayım sen. Gel sola aç, sola top. Sola çeksene beni. Sol tarafa çek. Sol tarafa çek. Megiç'i aldım bu tarafa. Adaş'ı aldım. Murat'a aldım Murat'ı. Murat bir on al. Durma tamam gel. on dönünce söyle arkan üç. Bir kür al kanka. Arkan iki. Döndü değil mi onun? Hazır. Şimdi dön bas. Murat'ı direkt tekleyerek başlıyorlar ki. Ama düştüler. Aldım Murat'ı. Bize tek basıyor ölsün. Ee, öldü. Yok tek pres tamam Murat'ı direkt D B'li V S'ye başlıyor. Tekletip başlıyorlar da. Tamam gel üzerlerine bir otuz üç at. Vampirlikte abi tutun atın siz vampiriniz oldukça yani onu. Hazır üç. Çiftli iki. Şimdi bas abi üzerlerine. Z'den gir hemen şimdi Staff'a. Z'den gir. Z'den gir. Durma durma durma. Z'den gir Staff'a. Gir yürü yürü. Z'den yürü. Yürü. Z'den yürü. Önündeki gelen Z'den gelene yürü. Nereye topladı? Tamam şey var. Nemes. Nerede? Nemesis at. Arkana üç. Yürü. Arkana iki hazır. Şimdi bas abi arkana. Tek at. Tek at. Tek at. Tek at. Tek at. otuz üç at. Tek at otuz üç at. Bekle. Çık açıl geri şimdi. Açıl. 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 Arkan üç. Bir minör atın arkan iki. Restore al. Şimdi dön. At minörü bas arkana. Murat düştü. Çık geri. Alacağım Murat'ı. Kalk Murat. Kalk kalk kalk. Aldım Murat'ı. Restore al kanka geldiğin gibi. Adaşı aldım. Tamam seksiyi ben alıyorum. Bıraktım. Arkan otuz üç atın buradakiler. otuz üç at. Arkan üç. Hazır iki. Şimdi. Bas abi arkana. En sağdan staff'a gelsene veya geç arkalarına geç. Bekle, bekle. Arkalarına geçiyorum. Onur aldım seni. Üstten hemen T P al buraya. Novan döndüğü gibi otuz üç atın ortaya tam işlerinde şimdi. Bir linkim yok ya. T P yapın, T P yapın. Şimdi bas abi arkana. Bas arkana. Bas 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 bas. Dön bas. Uf, al Z tek. Al Z tek. Kaçırma, kaçırma, kaçırma. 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 Gel benimle beraber.
Bir. Hazır. Şimdi dön. Bas. Çık hemen geri şimdi. Çık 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 geri çık. <laughs> Gel yürü.